Video başlamadan önce her akşam saat 10'da dlive.tv/yüceltan adresinde arkadaşlar pubg mobile yayını yapıyoruz. Siz de gelip katılabilirsiniz. Aynı zamanda yayınları izleyebilirsiniz. Videoya o zaman başlayalım. Selamlar. Bugün pubg Mobile Challenge'larının ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümü özel daha önce yapmadığım oyunlar içerisinde hiç yapmadığım saçma sapan bir şey yapacağız. Çok ilginç olacağını düşünüyorum kendimce. Şu an önümde böyle bir bez parçası var. Bu <laughs> bez parçasıyla ne yapacağım diye soranlar. <laughs>
He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş.
Şu an kötü yorumlarınızı okuyabiliyorum içinizden acaba ne yapacak diye. Arkadaşlar bu bez parçasıyla gözümü bağlayacağım. Tek gözümü tabii ki de. Oyunu tek gözle oynamaya çalışacağız. Tek gözle en fazla kaç kill alabilirim? Bunu merak ediyorum. Çift gözle yani normal oynayarak yaklaşık 8-9 kill falan alıyorum. Livik haritasında bakalım. Tek gözle de herhalde bunun bir yarısı kadar olur. Belki de iki katı olur. Hiç bilemeyeceğiz. Şimdi ben şunu bir takayım. <laughs> Çok saçma olduğunu farkındayım şu an. <laughs> Şey gelmiyor şu an. Gözüküyor mu diye bir baktım da. Gözükmüyor. Gözlüğümü takmam gerekiyor. Sol gözle de hiç göremem. Sol gözüm ayrı bir bozuk. Sol da hiç böyle olmuyor ya. Bak bizi duyan var mı? Beni duyan var mı? Ulan bir kişi Türkçe konuşmaz mı be? Her neyse. Bu arada gözüm, kirpiklerim uzun olduğu için gözüm acıyor abi. Sanırım iki gözümü de kapattım. Yok. Bakın bu açık, bu kapalı. Her neyse, nerede <laughs> atlayacağız? Çok saçma bir video olduğunun farkındayım. Şu arkadaşları takip etmeyeyim de ben. Hızlıca. Bu arada daha hızlı düşüyoruz farkındaysanız. Ses bizden gelmiyormuş. Başka birinin mikrofondan düşüyormuş. Of, çok güzel yere düştük abi. Çok güzel. Şimdi var ya bu adamlar bak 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 hepsi nasıl silahlan. Bu arada tek gözle çok zor be. Tamam. Tamam abi. Silahlarımız iyi olmasa da artık idare edeceğiz. Şunun yerine şu AKM'yi almak daha mantıklı. Var mı başka burada? Yelek var. Dipçik var. El bombasına şu anlık gerek yok. Birincinin yerine şunu alabilirim.
Arkadaşlar bu arada aşırı zor be. Hiçbir şey gözükmüyor. Şunları toplayak ya. Tamam. Çok iyi abi. Abi hiçbirinde scope yok mu? Bu nasıl oyun? Allah aşkına. Orada bir kişi öldü. Şu an iki leşimiz var abi. Bakalım. Biraz şöyle sakin kalmak istiyorum. Çünkü bizim şu an taarruza geçebilecek bir güçte olduğumuzu zannetmiyorum tek gözle. Bak mikrofonu bile göremiyorum. Aha bakın şu binada gençler dolu. Bina adam kaynıyor. Vallahi bina adam kaynıyor. Ama ne yapacağız? Bu arada az kişi kalmış. Livik haritasında eğer bilmiyorsanız 27 50 kişiyle oynanıyor. Bakıyorum. Binanın içindeler. Onlar şu an çıkmazlar. Çünkü şu an etrafı tarıyorlar. Şu an bir skopum olsaydı arkadaşlar. Ki yok. Şu ilerideki arkadaş eğer bana yardım ederse eder. Etmezse oyun bitmiştir. Büyük ihtimal. Yani umarım bitmez. Zaten onu ölmesek bile Red Zone'u öleceğiz.
Ulan adam yardım eder mi ya? Dur bir bakayım, şöyle bir gidelim. Ha ha ha. Ulan var ya sen adamsın ya. Yemin ediyorum sen adamsın. Gel buraya. Gel buraya. Yardım et kanka. Allah aşkına bir yardım et. Ha. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ha, bir yardım et be. Hayrına. Bana bir yardım et be. Abi dilenci değilim ama bir liram varsa. Abi bir yardım et lütfen. Uf sen var ya sen adamsın abi. Sen adamsın. Hadi 3 saniye hadi. Lan ne yapıyorsun? Kanka bir yardım etme. Allah aşkına hadi bir yardım et. Hadi yardım et. Help me. Help me please. Help me. Please help me. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Be relax. Be relax abi. Thank you. Thank you. Thank you. Sen adamın dibisin abi. Sen adamın dibisin. Vallahi sen adamın dibisin ya. Bak o karşıda bir adam vardı. Pushed. Beni öldüren o oldu. Bakalım şey var mı ağrı kesici? Kullan abi. İyi, alanda buraya kapanıyorum. Sen adamsın. Umarım Türkçe biliyorsundur. Bilmiyorsun da. You are man. <laughs> Mükemmel İngilizcem var. Aha gel. Düşme lan. Uf ne sıkıyorlar lan. Düşme düşme düşme. Kapıya sıkıyor lan. Kapı bırakmadı adam. Kırdı kapı falan. Aha molotof da attılar. Ne oluyor lan? Karşıda adam var ya. Bu herif buraya attığına göre el bombası mı attı? Sis mi attı? Buraya geleceklerdi büyük ihtimal. Uf. Bir şey diyeyim mi? Her yanımızda oldu. Her yanımızda oldu. Bunlar birbirine sıka dursun. Bu arada ayak işareti de var. Of hayır. Hayır lan. Hayır. Hayır hayır. Öldür öldür öldür. Kanka çok rahat. Çok rahat öldürsün. Allah kahretsin ya. Çık yukarı. Çık çık yukarı çık. Çık çık çık.
Bak şu hiç kıpırdamayanlar var ya, oyunun en baba kişileri. Çünkü onlar böyle ellerini falan şöyle şu an yapıyorlar. Biliyorlar bizi öldüreceklerini. Şimdi atlayacağım yer şeyi pek bilmiyorum. Livik haritasının böyle bug'ı olan yerlerini falan. Ama aynen bizimkiler buraya atladı. Ben de büyük ihtimal buraya atlayayım onlarla beraber. Çünkü öldüğüm zaman biri beni kaldırmasına bazen ihtiyaç duyabiliyorum. Her ne kadar tanımasam da adamlar yardım ediyor. Ben de etmeye çalışacağım. Bakalım. Merhaba. Duyan var mı? Türk var mı? Türk de yok. Hello. Oğlum silah yok mu ya burada? Aha başladılar. Seri abi. Tamam şu an yelek önemli şeylerden biri. Bir yelek daha bulduk. O da iyi. Bakıyorum başka. Silah yok mu abi? Koca evin içerisine silah koymadınız mı? Allah kahretmesin sizi. Şurada vardır ya. Silah yok ki, ben niye şey yapayım? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Çık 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 çık. Kaç. Abi silah seri lütfen. Allah kahretsin abi. Ah, beni delirtiyorlar. Aynen evet. Bir numara evet.
Sesim geliyor mu?
Sesin çok az geliyor, sesin bana.
Ha?
Sesin çok az geliyor. Sesin. Mikrofona yaklaş, mikrofona.
Yaklaşmışım.
Tamam o zaman biraz bağırarak konuş, ben hiçbir şey duyamıyorum. Oğlum güzel yere indirdiniz lan. Eyvallah. Bakalım. Aha şurada alınacak silahlar varmış.
Bir numara.
Heh, efendim.
Silahın var mı?
Silahım var. Silahım neyim var biliyor musun? UMP 45'im var.
Ne?
Bir de S12K'm var. Şimdi P90 da aldım. Senin var mı silahın?
Var.
Sen kaç yaşındasın?
Hı?
Kaç yaşındasın?
12.
Sen tanıyor musun bu diğerlerini?
Anlamadım.
Sen bu diğer oyuncuları tanıyor musun? 3 numarayla 4 numarayı.
4 numarayı tek tanıyorum.
Ha, anladım. Tek gözle oynamak da zor he. Bayağı zor şu an.
Abi bot görsen söyler misin ya görev?
Anlamadım.
Bot görsen söyler misin abi? Görevim var da.
Bot şu an yok, görmüyorum. Senin ismin ne?
Ahmet.
Sorduğum soruya bak, ismin Yıldırım mı?
Aynen abi.
Sen kaç yaşındasın? Sesiniz bu arada hiç gelmiyor yani. Çok az geliyor. Olduğum yerde 2 level çanta var.
Söyleyeceğim
Hı?
Söyleyeceğim.
O iyi be, 2x şey bulmuşum.
I need a backpack.
Bir numara.
Efendim.
Bir. Dürbünün var mı?
Vallahi dürbünüm bir tane 2x var. Sende var mı?
Yok.
Ha. Hiç burada yok ya. Holografik falan da yok ama bizim acilen gitmemiz lazım. Seri. Araba buldunuz mu? Alan geliyor seri.
Yok.
Seri gençler. Koş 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 yardır. Alanı öleceğiz. Koş.
Tamam. Tamam.
Ay gitme. 3 numara.
Gençler arabanız varsa bizi gelip alabilir misiniz?
Yıldırım.
Buldun mu?
Adam var.
Alan durdu.
İşte durdu da biz şu an alanın dışındayız. Canımız gidiyor. Bir de red zone'a girdik. Şimdi üzerimize birazdan bomba yağacak. Heh.
Ha, yardım edin ya, adam var.
Nerede adam? Kaçta?
75.
Kaç?
175.
175. Bakıyorum. Oo. Şu an kulübeye sığındım. Heh, bitti. 175'te bakıyorum da.
Bir numara.
Efendim.
Diğer elde atalım bir maç.
Gelin abi gel. Bot. Yıldırım bot. Bayburç bot. Yıldırım ama.
Arkamızda biri var. Arkamızda biri var. Tamam. Artık yok. Seri çık, seri çık.
Bir numara.
Heh.
Gel Apo.
Diğer elde bir maç atalım mı?
Ne yapalım mı?
Al Apo.
Niye abi?
Şimdi daha benimle bir daha oynama.
Tamam lan.
Dur bakalım da. Alan geliyor. Hadi gidelim. Yürü yürü yürü. Seri. Seri alan geliyor.
Bayıldın mı?
Gel, bizim takımdan bir biz kaldık. Seri.
Sıkıyorlar.
Tamam. Gitti gitti.
Bayıldım bayıldım bayıldım.
Ah, ben de bayıldım be.
Bir el daha atalım mı?
Hadi gel bir el daha atalım. Normalde videoyu uzatmayacaktım ama hadi gel. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber tek gözü kapalı bir şekilde PUBG oynamaya çalıştım. Pek başarılı olmadı. Söylemem gerekiyor ama bayağı arkadaşlar zor bir şey. Tek gözüyle oynamak. Şu an çıkartacağım büyük ihtimal. Ah, saçıma da yapışmış.
Bayağı zorlandım ya. Çok aşırı zorlandım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada gözüm ağlıyor gibi gözüküyor. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aşağıdaki abone ol butonundan da kanala abone olabilirsiniz. Bu tür daha çok video görmek için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.